Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün evet hayır oynayacağız.
<laughs>
Evet.
Oynayacakmışız istek üzerine.
Evet hayır turlarımız
Devam.
Devam ediyor.
devam ediyor.
Kaç oldu kız bu?
Üçüncü mü dördüncü mü?
5.
<laughs> Ya 6 olması lazım bunun ya 7.
İtiraflar çok güzel.
Hadi bugün ne hazırladınız bakalım?
Bugün ben değil, annem hazırladı.
Ben hazırladım bugün soruları.
Bir gün de ben soru hazırlayacağım anana.
<laughs> Hadi.
<laughs> Annesi hep dürüst olduğu için çok kolay verir. Bir de lafın uzatmasını bilmediği için.
<laughs> Tamam, bir soru sorabilir miyim sana?
<laughs>
Bir soru sor, sadece tek bir soru.
Tırstım şimdi, sor bakayım.
Bir tane soru soralım ama cevap vereceğim.
Sor baba.
<laughs> Tamam.
Sor.
Küçükken hiçbirinin omuzundan aşağı çiş yaptın mı?
Ha, evet yaptım.
<laughs> Evet diyor ya.
Ama ben yapmadım.
Kimin?
<laughs> Hangi dayımın?
Kimin?
<laughs> Abimin küçük.
Hangi dayımın dedi?
Hangi abi?
Ama çok küçükmüşüm, ben hatırlamıyorum ki, annem söyledi bir kere.
Beni ilgilendirmesin. <laughs> Dayım diyor ki
<laughs>
Hangi dayım?
tepemden aşağı ılık, tepemden aşağı diyor ılık ılık bir şey akıyordu.
O zaman Kerem dayı.
Hangi dayım?
Ali dayın.
Ali dayı.
<laughs>
O zaman bezmez yokmuş ki. Benim suçum ne Allah Allah.
Değil mi?
He he yedik biz de. He he.
Hadi.
Hatırlamıyoruz da.
Ama 10 tane soru da size geliyor. Sen bir tane sordun ama.
Aha.
Evet, birinci sorumuz.
Başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Taş kağıt makas.
Taş kağıdı makası yok.
Yok canım, ne taşı?
He, ikimiz cevaplıyoruz değil mi?
<laughs>
Abo.
Maalesef.
İlk sorunuz çok basit.
Öyle mi?
Markette alacağınız bir ürünün başında başkaları var diye almaktan vazgeçtiniz mi? Ya da gitmesini beklediniz mi?
Vazgeçtim.
<laughs> Evet, evet. Neden? Niçin?
Vazgeç.
Bekleyemem, sabırsız adamım. Yoksa yok, doluysa dolu geç.
Ya arkadaş geliyorlar, dikiliyorlar.
Ya da özel.
Mıy, mıy, üç tane karı. Hatun, özür dilerim yani hanımefendi.
Çok kibardır.
Çok güzelsin baba.
Üç tane hanımefendi.
Haklı.
Baykuşun hesap düşünüp duruyorlar. Bıdı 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 bıdı.
Alsam mı?
Ya neyin muhabbetini yapıyorsunuz 2 saat?
Almasam mı?
Lan bir muhabbet ediyorlar.
Yemek pişirme muhabbeti.
Bir şey geldi aklıma, söyleyeyim mi?
Eve kadar gidiyor mu?
Söyle bakayım.
Annen şeye gittiğimizde, Medine'ye gittiğimizde
Annemden çıkıyor.
Aha tamam.
içeriye giriyorlar hareme Medine'de. Tamam mı? Bizim Türk bir tane Arap'ın koluna girmiş. Anan anlatıyor. <laughs> Benim bir oğlan var. Senin kız var mı? Seni ben oğluma alayım.
Evet.
<laughs> Nasıl yapayım?
Peygamber Efendimizin kabrini ziyarete gireceğiz.
Evet.
Gecenin saat 1.30'u.
He.
Böyle bir saat sıra bekledik böyle. Kıpırdamıyorsun, olduğun yerdesin. Kalabalık içindesin.
Yani çok kalabalık.
Tam bizim Türk hacı kafilesine denk geldik. <laughs> Umreciler.
Kızın birinin koluna girmiş, ondan sonra ben anlatayım.
Orada hacı şey var. Arap kızları var güzel güzel. Bizim Türk hacıları orada başladı.
İşte el hareketleriyle benim bir oğlum var diyor.
Şöyle yapıyor.
Seni de alayım mı diyor.
Ben eşimi görmüyorsunuz. Benim bir oğlum var. Oğlum. Seni ona alayım mı? Alayım mı? <laughs> Sanki anlıyor bizimki. Ya.
Bir de böyle yapıyor, bıyık yapıyor bir de.
Yani orada bile Türk Türklüğünü belli ediyor.
Bizim Türkler alem insan ya vallahi.
Yani.
Türkçülüğünü belli ediyor.
Evet, geçelim ikinci soruya hayatım.
Ulan.
Evet, ikinci soru. Sevmediğin birine seni seviyorum dedin mi?
Hadi ya.
Ne bakıyorsun oğlum? Evet dedin.
Evet
Sen de.
Kime dedin?
<laughs> dedim.
Bin bakayım kime dediniz?
Kime dedin?
Sana ne ya dedik birine işte, niye onu söylüyorsun?
Evet dediğine göre açıklayacaksın.
O zaman hayır ya, özel sözle size ne?
Kıvırma kıvırma açıkla.
Kime de isim olarak hatırıma yok.
He
O da
Olarak.
isim olarak söylemek yok, kızın birine dedim.
Püh, sen söyle.
Acaba kim? <laughs>
ben söylesem olur mu?
Evet dedin. Kime dedin? Bana dediysen yandın.
Armut dibine düşer. Sana demedim tabii canım.
Kızın birine demiş. <laughs>
<laughs>
Kime dedin?
Oldu canım.
Eski sevgilime de.
Soyadını da vereyim mi?
He TC'sini de verek mi?
Verin.
TC'sini de vereyim mi? Yok deme. Ay yürü git.
Bakacağım mı şeyine neydi onun adı?
Ben size sorarım.
Ya sakat sakat sorular hazırlıyorlar. Ondan sonra da göstermiyorlar ha.
Vallahi ya.
Tamam.
Saçlarım da.
Güzel bulmadığın halde çok güzelsin dedin mi? Hiçbirine, bir kıza ya da birilerine.
Demiş tabii ki de.
<laughs>
Babam da dedi sanırım.
Şöyle yapsam olmuyor mu?
Olmuyor, kağıt al eline.
Evet.
Yani.
Sahtekarlar sizi. Kime dediniz?
Dedim ben ya. Ben evet gösteriyorum ama ya. Ne sahtekar ya.
Ama bak, kadınlar bir çiçektir. Kırmamak lazım. Nasıl kıracaksın? Ay güzel miyim? Bak çok güzelsin. Ayağımı kaldırıyorum tabii bu arada.
Kime yaptın?
Yaptım birine işte, sana ne?
Ya ismini söyleyemezsin ki burada.
<laughs> Hayır ben.
Ayıp olur şimdi. Ona söylersen kalbi kırılmış olmaz mı?
Ondan sonra video yarın paylaşılacak. Telefonuma mesaj düşecek. Sen bana böyle böyle diye yalan mı söyledin diye.
<laughs> Yani olmaz.
Sonra ayıkla pirincin taşını.
Hadi beni geç. Ben kocamışım.
Buradan duyurulur. Eşimin gençlik yılları. Belki bilmiyorum şimdi.
Lan öl.
Oğlumun da kız arkadaşları. Bak demiş birinize, ona göre düşünün.
Bana ne suç atıyorsun adam kocam, ben oğlunum, ben gencim ben.
Eşim de demiş ha, gençlik manitaları artık tanıyanlar kendilerini.
Ele bak hele. Dişe bak.
Sana diyor, sana baba.
Dişe bak. Elde böyle.
Bittiniz siz.
<laughs> Sormayın öyle sorular sizde.
Tamam.
He.
Bak.
Biri su istediği zaman üstünden içtin mi?
İçmişim.
Evet tabii ki ya, hep taşacak oluyordu, içiyordum. Ağzımı da üstüme siliyordum. <laughs>
Tüh size.
Hayatım sen su istediğin zaman mesela rahatsızsın bilmem ne vesaire. Bir yudum alıyordum yani. Bunda bir şey olmaz.
Peki.
Sen eşim.
Bana niye kızıyorsun hep içiyorum üstünden diye.
Yok. <laughs> Kızmıyorum.
Bana kişi fark etmiyor.
Niye kızayım?
Su çok dolunca içiyordum. Artık içmiyorum, döküyorum.
Allah'ım yarabbim.
Baba armut dibinde düşer demiştin en son.
Yani.
Evet.
Evet.
Sevgilinle beraberken eski sevgilinle karşılaşınca eski bir tanıdık dedin mi?
Abo.
Yok kız, çaktırmadan bakmadım bile ya. Oyarlar vallahi, şimdiki kızlar çok kötü.
Tamam, yanındakine geldik.
<laughs> Yanındaki evet.
Açıkla.
Sene 1992.
<laughs> O zaman dedemler tankları getiriyor.
Aa.
<laughs>
Kızılay'da. <laughs>
Sene 1992'de ben 10 yaşındaymışım. <laughs>
Ay!
Baba sen kaç yaşındaydın?
Baba 50 yaşına
Dinle dinle lan dinle lan. Cevap lan. Yolda gidiyorum tamam mı? <laughs> Çık dedim kolumdan çık. Ya ne oldu? Kız arkadaşım var yanında tamam mı? Dedim komşunun kızı geliyor şimdi laf yapar. <laughs> O da geldi. Dedim bu da benim iş arkadaşım falan. Tabii yemedi ikisi de. <laughs>
İkisi de bir tarafta.
Birer tane çakmalıydılar sana şöyle bir sağdan bir
Yok. <laughs>
Arkamı böyle yapıyor.
soldan, biri sağdan biri soldan.
İkaz da geldi arkadan.
Homurduya homurduya ikisi de küfrede küfrede gittiler.
<laughs> Anne de iki elini sallıyor bu arada.
İkisinden de oldum la o zaman.
<laughs>
Ben bakmadım bile.
Sorma canım sen de Allah Allah.
Terlediğim halde kafama montun şeyini geçirmiş.
Babanın ya da annenin istemediği biriyle sevgili oldun mu?
Hep gıcık gıcık sorular soruyor ha.
Ya babam hep evet.
Oldum tabii. Babam da rahmetli babam da haklıymış yani.
Evet.
Evet.
Oğlum cevabını alalım.
Evet. <laughs> Bilmiyorum ama ben abi.
<laughs> Şimdi başlayalım.
Bir dakika. Bir dakika.
Komutana sırada geçti.
Annem vardı o zaman, sen yurt dışındaydın.
Dur. Kim lan bu?
Benim istemediğim kim olabilir acaba?
Bir dakika, benim istemediğim kim acaba? Bir dakika devam.
Söylemiyorum ya size, hani isim yoktu, isim yoktu.
Oğlum kulağıma söylüyor.
Ha yok.
Ben tahmin ediyorum onu.
Kim? Ben de tahmin edeyim, merak ettim kız.
Lan ben edemiyorum. Kim lan?
Sana ne kız?
Fısıldıyor arkada ya.
Video sonrasında öğrenirsin.
Denmez. Denmez. Videonun sonrasında. Tamam.
Bittin oğlum sen.
Evet.
Sen?
Beni niye karıştırıyor?
<laughs>
Cevap alalım.
Babam dedi ki oğlum dedi ya. Demesem olmaz mı o lafı?
Şu kızı alma başına dert alırsın.
Olur olur.
Yok. Yok.
Başka bir şey.
Oğlum dedi ben onun ebesini biliyorum dedi.
Anlaşıldı, anlaşıldı. Tamam, sus, sus. Battın sen.
Armut dibine, dibinindeki de dibine.
Uzatma yoksa.
Hayır çıkmaz oğlum.
Buradan terlik düz istikamet.
Terlik düştü kadın.
Vallahi la.
Terledim, dur şunu çıkarayım.
Büyük baban öyle dedi. Oğlum ben bunun ebesini tanıyorum, hayır çıkmaz dedi. <laughs> Nur göllerinde.
Boşa demiyorlar armut dibine düşer diye.
Nur göllerinde yatsın canım babam benim.
7.
Heh.
Arabada giderken yola işedin mi?
Yol neye?
Oo.
O benden sorulur ya.
<laughs>
Arabada giderken.
Arabada giderken durmuyor.
Yani.
Yok kız, onu hiç
<laughs> Duruyoruz lan.
Ha, dur dur.
yapmadım ya.
<laughs>
Duruyorsak yaptım. <laughs>
Yani. Ne?
Tahmin ediyorum zaten.
<laughs>
Neyse sormayacağım sebebini.
Ne yapak, benzinlik yoktu.
Yani.
Babama benzinlikte dur dedim, benzinliğe atlamışlar. Oğlum geç şurada yap dedi. Ben ne yapayım?
Yani.
<laughs> Tamam, bunda ne suçu var ki?
Sıkıntı yok.
Babam da
Evet.
Geldik kritik sorular.
Hiçbir toplu taşıma aracında osurdunuz.
tabii ki de evet der abim.
Ayıp. Ayıpsın, inerken bir saldım, en son kadın burnunu tıkıyordu.
<laughs> Allah Allah canını almaya.
<laughs>
Ya şimdi öyle bir daralmışım ki.
Daralmışsın sen.
Ama çok güzel olmuş.
Bak hele. O deyince aklıma geldi. Yine 90 ile 93 yılları arasında.
Anne sen 11 yaşında ne yaş?
Bir ara eşimin 90'lı 80'li yıllarını dinleriz. Ben doğmadan önceki.
Lan! Ne doğmadan öncesi? Allah Allah. Moruk.
Moruk mu?
Bak hele. Ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptın?
Aklıma gelmişken anlatayım. Trenle geliyorum lan.
Bir de tren, bir de tren.
Banliyö treninde. Sıhhiye'den bindim Sincan'a doğru geliyorum tamam mı?
Lan durak arasında bir sıkıştım, bir sıkıştım. Vagonda herhalde bir 10-15 kişi vardı. En arkaya geçtim, kapıyı ırdım. Ondan sonrası malum işte. Bırak.
Efekti vereyim de.
Neyse.
Yok, o stroke değil.
Son soru.
Bir de osurma bizi baba ya.
Hadi bakalım.
Hiç platonik aşık oldun mu?
O ne oluyor?
Platonik yani karşılıksız.
Karşılıksız aşk.
Çok keko dolu mahallede şaka yapmıştım bir kere. <laughs>
<laughs>
Abi şu kafandakini çıkart ya.
Hayır.
Neden inanasım yok? Hayır.
Kızı bulamadım. Kızı bulsam bir kere gördüm, bir daha gördüm.
Platonik aşk. Platonik aşk, aşık olmadım hayatım.
Bunlar hep yalan.
Evet.
Bak evet dedi.
İyi hadi o zaman.
Eminim.
Sen kim oldun oğlum?
Sana ne?
<laughs> Allah kahretsin.
Ya yine mi ya?
<laughs> Tamam hadi sonuncu soruya geçtim. Bu sefer
Hani sonu?
Hay ya, son son diyor bir tane
kesin son.
Ekstra ekstra.
daha Bombaya benziyor.
Son son bu. Tuvaletten çıkarken elini yıkamadığın halde elini ıslatıp çıktın mı? Yıkamış süsü verdin mi?
Kız elimizi ıslatınca yıkanmış oluyor zaten.
Yani.
Tamam. <laughs>
<laughs> Sen dalga mı geçiyorsun bizle?
Eli ıslatmakla yıkamak arasında fark var.
Şimdi şöyle de diyebiliriz, böyle de diyebiliriz.
Ya haklı, ben de öyle.
Bazen tamam aceleye geliyor. Misafirlikte şey olur, aman işte elini yıkamadı demesinler diye suya
Böyle yap gel.
Ha, evet, gerçekler işte itiraf ettiniz.
çıktığımız oluyor yani. Yani gerçek bu yani arkadaşlar. Oluyor bazen yani. Sizleri seviyoruz. Pek çok seviyoruz. Videolarımızı izlemeyi unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Abone olun arkadaşlar.
Abone.
Şurada biraz.
Bizi izlemeye devam edin. Takip etmeye devam edin.
Abi ne yapıyorsun sen ya?
Hoşçakalın.
Lastiğin sağlamlığını ölçüyorum. Kopacak şimdi ensemde.